Bağdat'ta bir zengin varmış, zamanın zengini. Çok cimri bir herif. Ama milyarder. Bir gün atına binmiş giderken bir dala çarpmış, gözü çıkıvermiş. O zaman Basra'da göz doktorları varmış. Oraya gitmiş. Bu takma gözler var ya hani camdan, bunlar 5000 sene evvelden Keldaniler zamanında, Babil hükümeti zamanında, Hammurabi zamanından kalmadır bunlar. Çok eskidir. Orada bir doktor var, göz takıyor diye gitmiş ona. Doktor buna bir cam göz takmış. Adam aynaya bakmış ki tıpkı eskisi renginde. Kaç para demiş? 3 altın. Al 15 altın demiş bu cimri herif. Ya efendim 3 altın mı demiş, sen 15. Yok demiş, helal olsun al yahu demiş. Eski gözüm gibi oldu. Dönmüş, atına binmiş, gelmiş bari. Evinin, konağının karşısında bir fakir, bir kütürüm bir adam bir kulübede yaşıyor. Bir de köpeği var şeyin, kulübede o fakir. Herkes o fakire para verdiği zaman köpek kuyruğunu sallarmış ve elini yalarmış adamlar. Bu zengin ki ismi Rammaoz'dur. Şimdi hatırıma geldi. Rammaz. Bunu gördüğü zaman hırr dermiş köpek. Çünkü o beş para atmazmış bu fakir. İşte bu gözü çıkıp şey ettikten sonra gelmiş evine girecek, bakmış ki köpek uyuyor adamın arkasında. Gitmiş bir kese para atmış diye fakir. Al demiş. Yahu Rammaz demiş, sen demiş 30 senedir ben evimin karşısında otururum demiş. Bana bir metelik vermedin. Bu nereden çıktı bu sahavet demiş. Sen demiş al demiş. Al. Yalnız şu gözüme bak demiş. Benim bir gözüm takma demiş. Hangisidir demiş bu takma olan. Belli değil. O ihtiyar da şöyle gözü görmüyor ya. Derken arkadan köpek uyanmış. Hırlayan köpek. Köpek başlamış kuyruğunu sallamaya. İhtiyar şöyle parmağını uzatmış. Bu gözündür senin demiş şey. Takma. Nereden anladın demiş onun takma olduğunu demiş. Yalnız o gözünden merhamet okunuyor demiş.
Onun için aziz cemaat, İslami kafanızda, Nuru Resulullah'ı taşıyan kalbinizde ve gözlerinizde takma değil, kendi gözünüz. Bu mübarek aylarda düşmüşlere yardım ediniz. Vallahu hayrun hafizen ve huve erhamur rahimin. Allah'ın hafız ve rahim esmasına sarılarak onun işte Allah rızası için Allah yolunda o şey etmek budur. 14'te bir peygamberliktir buyurmuştur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bir selavat-ı şerife getireyim. Esselatu vesselamu aleyk ya Resulallah, ya Seyyidi ya Resulallah, huz biyedihi kallet hileti yedrikni.